Değerli Padok TV izleyicileri, hepinize merhabalar. 3 Ağustos 2024 Cumartesi günü koşulacak olan Turffontein yarış programında sizler için seçtiğim birkaç farklı bahis önerisi var. Bunları sizlere ileteceğim ama tahminlerimin geneline de hipodrom.com'dan ulaşabilirsiniz. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak sizler için önerilerim. Günün birinci koşusunda ilk kez bu koşuyla beraber yarış yaşamına başlayacak bir isim var. O da 5 numaralı Yukon. Annesi 1200 metre mesafede yarış kazanmış bir kısraktı. Özellikle anne hattından kısa mesafelerde oldukça başarılı koşabileceği ve ayağına da serilik gösterebileceği bir durum söz konusu. Hazırlıklarını da yine bugünkü birincisi idaresine gerçekleştirdi ki Mike ve Adam Ezzi, yani baba ve oğul şeklinde çalışan bir ekibin de aynı zamanda antrenesinde bu koşuya hazırlandı. Start almış oldukları son 30 yarışta %27 gibi bir plase başarısı söz konusu bu ekibin ve özellikle ilk kez hazırlamış oldukları taylarda da yine üstün bir başarı örnekleri sergiliyorlar. Bugün de yine bir yenisini ekleyebilirler 5 numaralı Yukon'la. Arkasına iki isim önereceğim. Bunlardan ilki yarışın da muhtemelen yarın favorisi olarak çıkacak olan 1 numaralı King of Numbers. O da yine son ikinciliğiyle tırnağın ucunda olduğunu gösterdi. Bugün için 5 numaralı Yukon'un ciddi rakiplerinden bir tanesi. Bir diğeri de start almış olduğu tek yarışında elde etmiş olduğu dördüncülük de grup içerisinde dikkat çeken ama o start almış olduğu grubundaki atların herhangi bir tanesini bugünkü yarışa getirsek bugün bu atları geçebilme potansiyeli olan sert bir grupta elde etmiş olduğu bir dördüncülüktü. Gördü o yarışın ardından bugün için daha farklı bir performans sergilenmesini bekliyorum 8 numaralı Dwight Eisenhower isminin. 5 arkası 1 ve 8 numaralı atları bu koşuda dilerseniz yedili bahis için, dilerseniz farklı bahislerde de değerlendirebilirsiniz. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağında da gün genelinde risk alacağım bir isim start alacak. Bu isim de 4 numaralı K-Walker. Mesafeye çıkmasını beklediğim atlardan bir tanesiydi. Özellikle 1600 metre mesafede elde etmiş olduğu bir ikincilik vardı ki o da Olivia's Way isminin arkasındaydı ki Olivia's Way'de start almış olduğu bir sonraki yarışında ilk kez çıkmış olduğu uzun mesafede geçtiğimiz gün kazanma başarısı göstermiş olan bir isimdi. K-Walker'da hem 81 handikap puanı hem son dönem performansıyla grup içerisinde fazlasıyla ön planda olan bir isim. Start alacak olduğu bugünkü mesafede de bu grubu geride bırakmasını bekliyorum. 5 numaralı, düzeltiyorum, 4 numaralı K-Walker sizlere bank olarak önereceğim isim olacak. Sıralı ikili bahis için öncelikli olarak bir isimden bahsedeceğim. Bu isim de bir Vercingetorix temsilcisi olan 7 numaralı Flying Hafla ismi olacak. Start almış olduğu tek yarışta elde etmiş olduğu bir dördüncülük söz konusu. Mesafe uzadıkça daha başarılı koşacağını kağıdı bize söylüyor bir Vercingetorix. Trippy çaprazlaması var ki Güney Afrika'da da özellikle fazlasıyla denenen bir çaprazlamadır bu ve uzayan mesafelerde de başarılı koşacağını da gösteriyor. 4 numaralı K-Walker bankosunun arkasına benden 7 numaralı Flying Hafla gelsin. Farklı bir isim tutuyorsanız da onları da yine müşterek bahislerde değerlendirebilirsiniz ve son olarak seçmiş olduğum koşu Günün dördüncü koşusu burada da 6 numaralı Haslo Grande takip listemde olan bir isim. 116 günlük bir arası vardı. Aradan sonra görmüş olduğu 3 yarışın ardından özellikle son üçüncülüğünde artık tırnağın ucuna geldiğini gösterdi. Uzayan her mesafede farklı koşacağını da özellikle tedavi sonrası farklılaşan görüntüsüyle bizlere sunmuş oldu. Yarın da yine etkili bir performans göstermesini bekliyorum. 6 numaralı Haslo Grande için farklı bahis noktasında da özellikle iki isimden bahsedeceğim. Bunlar 7 numaralı Fifth of July ve 2 numaralı Tambi isimleri. Bu iki isim özellikle değerlendirmeleriniz için de yer olsun ama daha sonrasında 3 numaralı Diesel Shadow ve 5 numaralı Japanese Maple isimleri de yine arkasına değerlendirilebilir. Bu koşuda 6 arkası 7-2-3-5 şeklinde bir bahiste yine değerlendirmeleriniz için de yer alabilir dedikten sonra sizler için seçmiş olduğum 3 koşuya ait farklı bahis önerilerimi burada sonlandırıyorum. Bahsettiğim üzere tahminlerime, geriye kalan tahminlerime, altılı ganyan tahminlerime de hipodrom.com'dan ulaşabilirsiniz. Farklı bahislerde %75 kazanca ilave olarak da %20 kazancın yine hipodrom.com tarafından sizlere bonus olarak verildiğini ve daha fazla kazanç elde etmek için de hipodrom.com'dan vazgeçmemeniz gerektiğini de sizlere belirterek cümlelerimi sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hem Turffontein Altılı Ganyan programında hem de günün diğer koşularında katılacağınız müşterek bahislerde de hepinize bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.